İlknur'cum, ya ben seni aslında nasıl anlatsam, bu jet para bana, yani sadece jet para değil, ben sana önce şey söyleyeyim. Hani yıllar önceydi, sen bunu unutmuştun. Biz seninle bir konuşmamızda sen bana bir çalışma verdin. Yani ben bunları gece yapıyorum ve ben de çok etkili oldu dedin. <coughs> Benim zaten okuduğum bir kitaptan hani bildiğim ama bir türlü hayatıma geçiremediğim, hep ertelediğim bir şeydi. Ve canımın içi senin sayende ben o çalışmayı yaptım. Çok da faydasını gördüm. Çok şükür hani bildiğim bir şeyi ama hiç uygulamadığım bir şeyi senin sayende ben o zaman hayatıma katmış oldum. O günden beri zaten sen benim <laughs> number one listimdesin. A-list. <laughs> Sonra bir şekilde hani ben böyle bilmiyorum bir uzaklara gittim falan, işte ne oldu bilmiyorum, her neyse. Sonra ben seni tekrar bir şeyde fark ettim, gördüm. Enerji çekişinde ve gerçekten hayatıma enerji çekişini almak istediğim bir dönemde. Ay çok şükrediyorum ben de seçimlerime <laughs> seni tekrar hayatıma yaşasın soktuğum için. Ya o seçimlerde ben sana bunu söylemiştim. Hani ben hep deniz kenarında, sahilde bir ev istiyorum. Londra'dayız yani, ıyık falan. <laughs> Yani tamam, çok şükrediyorum da ya hani işte soğuk moğuk her neyse. Ve o ev için enerji çektiğimizde ben bir türlü içselleştiremiyordum. Yani hep deniz kenarı geliyor. Deniz, deniz, deniz falan. Ama hep çekmeye devam ettim ve <laughs> Londra dışında bir yerde düşünmüyorum ve hep çekiyorum. Ve sonra bir şey oldu mucizevi bir şekilde. Sana da söylemiştim hani güneyde bir yere taşınmayı, bir deniz kenarına taşınmayı karar verdik ve aniden, yani bu sadece benim değil, hani eşimin de seçimi oldu. Bunun için çok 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 şükrediyorum. Jet paraya jet gibi girip aslında bildiğim ama işte bildiğimizi biliyoruz gibi ya, ama bir türlü içselleştirip farkına varamadığım birçok şeyi. Ben aslında eskiden çocukluğumdan beri çok zenginlik bilincinde olan bir insanken, daha küçücük yaşlardan beri hep paramı altına yatırırken aslında bunların hep ailemden gelen kodlamalarla fakirler. <laughs> <coughs> Onların işte hep böyle kendimi aslında kıtlık bilincime soktuğumu fark ettim. Mesela çok güzel para yaratıyorum böyle cık diye, hani acayip de güzel paralar, böyle 300-400 bin falan gibi bir rakam yaratıyorum. Para hop gidiyor. Nereye gittiği belli değil. Bunların hep bir şekilde farkına vardırdın beni. Bunun için sana çok teşekkür ediyorum. Ben zaten seni hani kendi enerjime o kadar yakın görüyorum ki böyle çevremdeki herkese seni çok tavsiye ettim. Ha bir tane çok can bir dostum Akses'e girmek istiyordu. Akses'i çok merak ediyordu. Seni söyledim. Yani dedim ki ya İlknur'u bir dene. Hani enerjisini cidden çok seveceksin. Çok tatlı. Bizden ya bizden. Ailenin kızı, yan komşu. <laughs> Ondan sonra o gün şükür videosunu gördüm bir grupta. Şöyle şükrediyor. Diyor ki ay Hüsna'ma çok şükrediyorum. Beni İlknur Hanım'la tanıştırdığı için. Yani diyor hani bu kadar olurdu. Senin şeyini o kadar çok beğenmiş ki hem 21 günlük bilinç çalışmasına katılmış. Hem çalışmaya şükrediyor, hem senin naifliğine, bilgine, çok böyle mütevazi oluşuna, her şeyine şükrediyor. Bir de bana şükretmiş. Buna da çok şükrediyorum. Çok mutlu oldum gerçekten. İlknur'cum bilmiyorum, ben seni çok seviyorum. Bana bir sürü farkındalık katıyorsun. Farkındalığın çok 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 ötesinde şunu söyleyeyim. O enerjiye girdiğim için çok rahat hissediyorum. Yani parayla ve işte ne olursa olsun, işte ev konusunu söyledim. Para konusunda çok rahat hissediyorum. Para yaratacağımı biliyorum. Oradaki bütün blokajlardan nasıl arınabileceğimi falan artık çok güzel öğrendim. Seni seviyorum canım benim. İnşallah böyle hep beraber oluruz. Çok güzel şeyler. Oh oh böyle keyifli keyifli <laughs> yaratırız. Öpüyorum seni.